Tango çalın lan.
Çalın bakalım. Çalın.
Ne geldin sen yine ya? Sana ne be, gelirsem gelirim, deli misin nesin? Şimdi artık yolacağım.
Oğlum tango çift yapılır lan. Alın lan birer kişi. Vur baba. Kemik sesi gelsin kemik. Vur lan vur. Adamsın lan sen. Vur baba kafayı.
Abadi yabana.
Abadi yabadaba.
Abadi yabadaba.
Abadi yabadaba.
Vay ama vay ama.
Vay ama vay ama.
Yok sana yok sana.
Yok sana yok sana.
La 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 la.
Lan! Kimin camını kırıyorsunuz lan?
La la la.
Ne ya? 50 kişi birbirimize giriyorsunuz. Çayır mı lan burası? Gidin Kırkpınar'a katılın.
Katiyen amirim, biz kavga etmiyorduk yani. İstek parçası yüzünden çıktı mevzu. Ben diyorum salsa, arkadaşlar diyor tango yani. Öyle değil mi lan Selami?
Aynen öyle memur abi, yani biz burada tango yapıyorduk.
Sizin ne işiniz var burada?
Yumurta almaya geldik. Arkadaşın yumurtaları meşhurmuş da.
Başka yerde yumurta yok mu?
Yok. O benim yumurtaları kastediyor. Müptelasıymış da.
Ne diyorsun lan sen? Açıl.
Adamın asabını bozma.
Ama memur abi sıkıntı yok, hani espri mahiyetinde.
Yani siz şimdi burada kavga etmiyordunuz öyle mi?
Yok yok katiyen. Ya biz bunu kavgadan saymayız.
Aynen öyle. Biz de saymıyoruz zaten.
Şimdi memur abi ben sana mevzuyu açıklayayım abi. Biz burada spor yapıyoruz. Hani böyle espri olsun falan diye. Şimdi çünkü bizim mahalleler arası bir turnuva var. Ona hazırlanıyoruz biz.
Tabii tabii. Misal bu peştemallı arkadaş yüksek atlamacı. Hani fora falan. Bu hanımlar da çamur güleşçisi.
Yani biz kimseden şikayetçi değiliz. Canım yani <laughs> bir tango için kalp kırılır mı?
Siz?
Biz de değiliz. Tango yarım kaldı. Ona biraz üzüldük.
Birader, halı sahaya gel birader, halı sahaya gel. Orada görüşelim hadi.
Bize uyar. Maksat spor olsun.
Ha, kemik sesi iyidir zaten. Kemik sesi kulaklara da iyi gelir.
Sen dur dur. Ben senin kafanda kemikle desibel rekoru kıracağım birazdan.
Hadi dağılın bakalım hadi. Hadi.
İyi kavgaydı. Rakip sağlam.
Eyvallah kardeş.
Ha, öyle.
Hadi beyler hadi. Hadi.
Tamam abi.
Hadi, hadi yürüsene sen de.
Ne oluyor acaba? Yürü sen.
Ne oluyor?
Hadi kızım.
Harabeye dönmüştük ama ya.
Lan ben de mi oynuyorsunuz lan bu oyunu?
Vallahi güzel patlattı camı. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Ben senin.
Yavaş yavaş. Bir de polis ezme gider ayak.
Yak yak o lastiği yak, bitir de ondan sonra otur orada ayrı oynasın motor. Asfalt ağzıma girdi.
Kime kime? Allah belanı versin lan.
İstemiyorum. Ben göstereceğim o herife. Var ya o çarşıyı herifin başına yakacağım.
Bora, bak sakın o adama dokunma tamam mı? Beni yakarsın.
Sana ne oluyor Esin? Sen o herifin koruyucu meleği misin?
Hayatım söyledim ya sana. Adamın kafatası çatlak. Doktor gözetim altında kalması gerekiyor dedi. Ya sen de yangına körükle gitme lütfen.
İyi tamam. Acelesi yok zaten. Herifin yeri yurdu belli nasılsa ben sonra bakarım çaresine.
Bora!
Ne var Esin?
Kapatalım bu konuyu.
Evet ya. Bak bize erkeklik taslama, tamam mı? Ya anladık. Sert çocuksun.
Yanlış kişiye söylüyorsun Gizem. Erkeklik taslayan ben değilim, o herif.
Ya tamam ya, neyse ne. Ya siz bunu aranızda böyle uzun uzun tartışırsınız sonra. Esin konuyu kapatalım dedi. Konu kapansın.
Gidiyorum ben ya. Babam merak etmiştir. Kızlar görüşürüz. Görüşürüz Bora.
Esin. Esin. Seni kırdıysam özür dilerim.
Evet kırdın beni Bora. Ben İstanbul'a senin için döndüm. Bunu biliyorsun. Aklın fikrin hiç tanımadığın bir adamda ya.
Bak ben gerçekten çok üzgünüm. Ama biliyorsun seni kırmak istemem.
Biliyorum. Buraya gelirken neler hayal etmiştim. Şu yaşadığım şeye bak ya. Yani biz seninle kavga etmediğimiz kaldı.
Haklısın. Unutalım gitsin.
Öyle kolay unutamıyorum ben. Ya böyle şeyler iz bırakıyor bende. Neyse hadi konuşuruz daha sonra.
Esin dur. Böyle gitme. Bak yarın çok güzel bir gün olacak. Öyle diyelim.
Yarın güzel bir gün olacak. Yeni hayatımızın ilk günü olsun. Hadi ben gideyim.
Seni bırakmamı ister misin?
Yok giderim ben kendim.
Tamam.
Bana bak Gizem. Bundan sonra Esin'in yanında benimle daha dikkatli konuş.
Oo! Romeo sevgilisini gönderdi. Şimdi sert çocuk geri geldi ha?
Benim canımı sıkma Gizem. Lafı da sağa sola kaydırma. Bundan sonra Esin'in yanında benimle daha dikkatli konuşacaksın.
Affedersin Bora. Ama niye sadece Esin'in yanında? Sakıncası yoksa öğrenebilir miyim?
Çünkü Esin benim sevgilim.
Öyle mi?
Öyle.
Ay çok özür dilerim Bora. Esin'i gerçekten bu kadar önemsediğini bilmiyordum.
Yok ya. Her hafta sonu Paris'e gittiğimi de mi bilmiyorsun? Ben Paris'e müze ziyaretine mi gidiyorum?
Burada da hiç boş durmuyorsun Bora. Ben nereden bileyim Esin'in senin için çok özel bir kız olduğunu?
Gizem.
Arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeyim gideyim.
Yo, sen hem sen kal. Muhabbet ederiz hem. Bora'nın çalacak kapısı da yatacak yeri de var nasıl olsa. Öyle değil mi Bora?
Bana bak Gizem. Bu sefer çok ileri gittin. Bundan sonra ayağını denk al. Bak herkesin yanacak bir canı vardır. Sen de robot değilsin.
Anne sen bir çorbaya baksan ben bir Şevkat'e bakayım.
Tamam.
Çek elini Bahar.
Senin o saçının teline dokunanın elini kırarım.
Bahar çek elini dedim.
O Esin bir daha bu mahalleye gelirse onun böyle saçlarını böyle tek tek cımbızla yolacağım, tamam mı?
Esin kafamı kırdı, sen de şişirme yeter.
Başın ağrıyor mu Şevkat?
Yok ağrımıyor, Takunya'ya geldi.
Birazcık masaj yapayım ha? Belki böyle damarların falan açılır.
Kızım bak, kafamda dinozorlar çift kalem yapıyor zaten. Allah aşkına bir dur.
Ben de hakem olurum. Sen zaten bana atarlandıkça böyle rahatlarsın. Olmaz mı? Atarımla seviyorum ya ben seni. Sen canın sıkıldıkça bana atarlan.
Lüzumu yok, halk müsait.
Ben de halk sayılırım. Daima müsaitim.
Marika abla.
Ah Bahar, ah bre Bahar. Rahat bırak çocuğu. Al çocuğum iç çorbanı. Bak kemik suyu çok iyi gelecek.
Sağ olasın Marika abla. Ben boşunu getiririm ama sen de şu kızını al götür lütfen.
Bahar üstüne gitme çocuğun.
Anne özellikle konuşturuyorum. Baksana gözleri kayıyor. Bayılacak gibi adam ya.
Kimin gözleri kayıyor ya? Ne iftira atıyorsun gözüme? Bir saattir melmel bakmıyor musun?
Kim mermer bakıyor be? Mermer baktığın için öyle görüyorsun.
Bahar uzatma dedim. Al çocuğum iç çorbanı.
Ben içireyim. Ben içireyim.
Bebek miyim kızım ben? Çok bebek istiyorsan bul birini evlen.
Biz onu sonra konuşuruz. Sen şimdi çorbanı iç canım, gel. Aç ağzını.
Ben kendim içerim, bırak.
Aç Şevkat.
Bırak ya, bırak şunu. Bıraksana ben...
Allah'ım yarabbim.
Lan ne yapıyorsun Bahar? Ne yapıyorsun ya? Ayrıl ya.
Geldim çocuğum, geldim. Ha. Dur silerim, silerim ben şimdi.
Bir dakika abla.
Tamam ben silerim, sen etme.
Ya abin ayrı dert, sen bir dert.
Bak.
Ya Marika abla gözünü seveyim al şu kızını götür ya.
Tamam Bahar sen eve git, ben ilgilenirim oğlanla.
Anne sen Şevkat'i al bize götür, ben şuraları temizleyeyim geleyim.
Hayır efendim. Hayır herkes gidiyor. Ben artık yeter. Kafam şişti yeter.
Tamam. Anne sen git, ben kalırım Şevkat'le.
Hayır arkadaşım istemiyorum. Hadi hepiniz gidiyorsunuz.
Ah katiyen, katiyen seni bırakmam yalnız.
Hadi ya. Abla bak vallahi patlayacağım şimdi burada. Hadi diyorum.
Yalnız bırakmam.
Hadi.
Yürü, yürü tamam gidiyoruz.
Temizlesek.
Haydi Bahar, haydi Bahar, Bahar.
Lütfen.
Haydi Allah'ım ya Rabbiciğim. Hadi Bahar, hadi Bahar. Tamam çocuğum, haydi Bahar, haydi Bahar.
Ama bırakmayalım. Böyle olmaz.
Bahar, haydi.
İyi akşamlar.
Ay Bahar.
Hasta ziyareti kısa olur.
Ama temizleseydik.
Kızım. Ay yürü.
Vay be. Tam 20 yıl oldu. 20 yıldan sonra ilk defa bu eve geliyorum. Hayatımın en güzel günleri bu evde geçti. Sen de bu evde doğdun biliyor musun?
Babacığım.
Hadi kızım. Ah, ne günler ne günler. İyi geceler.
İyi geceler. Buyurun.
Kusura bakmayın akşam akşam rahatsız ediyoruz.
Estağfurullah. Buyurun. Kendini Amerikan filminde mi sandın kızım? Terlik giysene. Hoş geldiniz. Buyurun geçin, oturun. Kendi eviniz gibi.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Vallahi gördüğünüz gibi bir şeyim yok. Yani kafatası çatlamış ama bence o orijinal. Yani halı saha maçı bile yaparım. Telaş etmeyin.
Otur evladım otur. Büyük bir kaza atlattınız. Onun için geçmiş olsuna geldik sana bu akşam. Lütfen yani içimizden geldiği gibi konuşuyoruz. Elimizden ne gelirse yapmaya razıyız. Boynumuzun borcu. Lütfen söyle.
Yok, böyle düşünmeyin Cevdet Bey.
Kazadır, olur. Yani hatta günde 2 defa bile olur. Yani bunu da gördük.
Hı. Ben de çok şey gördüm babacığım bu mahallede valla. Böyle kahvenin camından uçan tekmeyle girenler, intihara tabut taşıyanlar, arabanın tepesinde göbek atanlar falan. Hırgür de cabası.
Evet, mahallemiz o açıdan zengindir biraz. Eskiden dutlukmuş. Tabii. Şimdi tabii dutla insan bir değil. İnsanoğlu hareketli mahluk.
Aynı bizim çocukluğumuzdaki gibi. Çocukken biz de öyleydik. Birlikte güler, birlikte ağlardık. Birlikte kavga eder, birlikte barışırdık.
Ha, siz biliyorsunuz yani bu mahalleyi.
Bilmez miyim oğlum? Biz bu evde doğduk, büyüdük. Sizden önce biz oturuyorduk bu evde. Biz taşındık, sonra siz geldiniz. Ben senin babanın çocukluk arkadaşıyım evladım.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Dur, dur lafını unutma. Ben bir kahve yapayım.
Sade.
Sen niye kahve yapıyorsun ya? Kahvenin en güzelini Esin yapar değil mi kızım?
Yok yok, siz misafirsiniz Allah aşkına.
Dur evladım dur. Hadi kızım bize iki tane şöyle okkalı kahve yap hadi.
Tabii.
Ben sana kahvenin yerini göstereyim.
Hı.
Şu cezven, şu kahve, şu şeker. Ben sade içiyorum ama. Şunlar da fincanlar. Artık takımı sen kurarsın.
Ne?
Ya fincanlar başka başka da sen artık ayarlarsın diyorum yani.
Ha, iyi.
Ocağı ben yakayım mı, sen yakar mısın?
Yakarım tabii ki. Kocaman fırınlar yakıyorum ben, seramik falan yapıyorum.
İyi. Evi yakma da. Gerçi babanın evi ama ben oturuyorum sonuçta.
Saçmalama canım, yakmam evi falan.
İyi. Önünden geçiyorum.
Hah gel Şevkat gel. Gel otur şöyle. Gel baş başa bir konuşalım seninle. Şevkat, ben artık senden kira mira almayacağım.
Aa, yok olmaz, olmaz.
Demek olmaz.
Yok olmaz. Ya Cevdet Bey, ben zaten her 3 deplasmanda bir kafama darbe alıyorum. Her vurandan avanta alsaydım ben o Rahmi Koç'u sorulardım şimdi.
Evladım, kendini bana anlatma. Ben senin gözü tok bir delikanlı olduğunu biliyorum. Ben de küçük bir sahaf dükkanında başladım. Bu serveti öyle kazandım. Neden? Cömertliğim sayesinde. Allah bana verdiğimin daha fazlasını geri iade etti. Onun için lütfen teklifimi geri çevirme.
Tamam peki.
Aferin bak. Delikanlılığın birinci şartı nedir? Büyük sözü dinlemek. Evimde güle güle otur. Malıma mülküme sahip çık, bu bana yeter. Yakında Esin de sana komşu olacak. Ona da göz kulak olursan çok mutlu olacağım.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Esin burada dükkan açacak. Galeri.
Ya Cevdet Bey, gözünü seveyim benden böyle bir şey istemeyin.
Niye ki?
Ne demek? Aa bu yüzden.
Esin!
Çık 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 tüp var, tüp çık çık. Salak kız yaktı mutfağı, yaktı mutfağı, yaktı.
Dur kızım çekiştirme, dur ne yapıyorsun dur.
Baba tüp patlayacak ya.
Çocuğa yardım edecektik.
Baba tüp var dedi, koş baba.
Allah Allah. Ya
bak şimdi. Birinci mevki kardeşim, biz de paranın peşindeyiz yani.
Koşun, koşun mutfak yanıyor. Şevkat içeride.
Ne oluyor lan?
Çocuklar mutfakta yangın çıktı. Şevkat yangınla uğraşıyor.
Baba, baba itfaiyeyi ara.
Gittik lan Şevkat.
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 Şevkat. Şevkat geldik kardeşim.
Oğlum dayan.
Ne oluyor ya?
Baba itfaiye.
Telefon.
Telefon bende de yok baba.
Yanıyorum.
Şevkat.
Şevkat. Ne oldu lan, söndü mü lan?
Camı aç lan.
Sen yaptın değil mi?
İtfaiye haber ver.
Geliyorum Ne?
Telefon var mı sende Niko?
Telefon. Dayan, dayan Şevkat. Geliyorum. Şevkat.
Allah'ım.
Dayan, dayan canım geliyorum.
Diş macunu sür lan, diş macunu sür lan.
Lan s***yam diş macunu da bir dur yanıyorum.
Şevkat! Şevkat iyi misin?
Nasıl iyi olayım? Evi yaktı bu.
Ah Şevkat gel çocuğum gel. Gel.
Dayan Şevkat!
Baba ben sana dedim ama gitmeyelim dedim ya. Ne uğursuz bir günmüş bu ya.
Aa, üç boyutta öyle görünebilir ama bir de bunun zaman boyutu var. Gün gelir ne uğurlu bir gün dersin.
Aynen katılıyorum Niko. Her şerde bir hayır vardır.
Yettim! Açın, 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 açın. Allah. Merdiven, merdiveni bir koyalım. Merdiveni bir koyun bakayım. Tut bakayım. Tut, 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 tut. Yettim Şevkat. Yettim Şevkat! Yettim! Yettim lan!
Lan Kazım!
Abi ne yapıyorsun sen?
Vallahi kendimi tutamadım Şevkat. Bismillah!
Oğlum! Oha!
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ya koca tüp son kullanma tarihi bitiyordu. Boşa gitmesin dedim Şevkat.
Lan camı niye kırdın?
Selami'nin camının intikamı diyelim.
Adamsın. Gel lan buraya.
Ya!
Dur, kızım sen bela mısın ya? Geldin mi de evi yaktın?
Kaza bu, kaza bu. Yapana değil yaptırana bak.
Ah, ah Niko bırak şimdi felsefe yapmayı, kardeşini eve götür.
Biz tatlılıkla konuyu kapatmaya çalışıyoruz. Sen açıyorsun yangına körükle gitme.
Açarım tabii.
Ne olur bu aç kapı aç kapı. Yürü.
Yürü, yürü. Haydi.
Dur Şevo!
Oğlum bırakın lan. Bırakın lan.
Manyak!
Gel lan buraya.
Oğlum. Ha Şevkat sana iyilik de yaramıyor ha. Koca tüpe heba ettim senin için. Hamamda bile bu kadar köpük görmemişsindir oğlum ya.
Şevo!
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim.
Yürü git ya.
Öldüreceğim.
Oğlum.
Bırak.
Bereket çok büyük bir şey yok. Çok ucuz atlattık yani. Kızım nasıl oldu bu iş?
Ya babacığım anlamadım ki ben işte ocağı yakmak istiyordum. Gazı açtım. Aldım çakmağı, çaktım, çaktım, çaktım. Sonra böyle bir anda...
Bir elamet koptu, yakacağını yaktı, yıktı, gitti. Ne oldu? Seramik fırına hiç.
Ver bir bakayım eline.
Ya hocam hayat çizgime mi bakacaksın? Biraz kısalmıştır haliyle.
Ya çok yandı mı işte ona bakacağım.
Az yandıysa daha mı yakacaksın?
Ya sen niye benimle böyle ters konuşuyorsun?
O kahveyi yapmayacaktın kızım.
Yapamadım zaten artık bir dahakine sözüm olsun.
Aman aman Allah korusun. İstemem yok.
Ver bakayım şu eline bir ver. Oh evet çok bayağı kızarmış ama su toplamamış iyi.
Tüh bak yarım bırakmışsın. İstiyorsan yak bir taraflarımı daha yak tam olsun.
Bir kapasana sen çeneni.
Azarlamasana kızım çocuğu. Şevkat, yukarısı müsait mi? Bir bakabilir miyim?
Tabii tabii Cevdet Bey buyurun kendi eviniz gibi.
Şey var mı ilk yardım malzemesi falan?
İçeride pomad olacak.
Alayım mı?
Al benim yatağın başındaki çekmecede.
Acıyor mu?
Yo hiç acımıyor. Benim baba tarafı Kızılderili, anne tarafı Hint fakiri. Biz arada böyle camların üstünde falan da yürüyoruz.
Ya isteyerek olmadı işte çok özür dilerim yani çok üzgünüm.
Geldiğin için mi?
Hayır canım. Niye geldiğim için üzgün olayım? İşte mutfakta küçük bir kaza oldu ya.
Ya ikisi aynı kapıya çıkıyor aslında. Her geldiğinde bir maraz doğuyor.
Ay aşk olsun gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Kızım insan olarak tecrübeyle, bilimsel olarak deney gözlemle sabit. Yanında noterle gezsen vallahi sakarlıkta rekorlar kitabına girersin ya.
Bak şimdi ne kadar düzgün saracağım ama. Yani sakar biri böyle sarabilir mi?
Ayılar bilir misin Esin? Yani ayılar bel fıtığını yerine oturtabilir biliyor musun? Ya o koca pençeleriyle o kadar ince iş görürler. Ama <laughs> yine de aydırlar işte.
Sensin ayı. Burada seninle uğraşıyorum, elini sarmaya çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Hala bana ayı diyorsun. Yani ayılık bu işte bu.
Ya pardon da arabama çarpıyorsun, kafamı kırıyorsun, mutfağımı yakıyorsun. Gelmişsin daha bana böyle tatlı tatlı konuşuyorsun. Seni kovmadığıma dua et. Ayı adam böyle mi yapar?
Al, al kendin sar.
La bak zaten elim yandı. Tövbe yarabbi ya.
E hadi biz de müsaade isteyelim kızım.
Aşk olsun ya. Daha yatak odasını yakacaktık Cevdet Bey.
Yok canım o kadar da değil artık. <laughs> Biz buraya bir geçmiş olsuna geldik ama bir kere daha geçmiş olsun demek zorunda kaldık. Hadi kızım.
Neyse artık bunu saymıyorum. Bir dahaki sefere kahveye bekliyorum.
Tabii ben yapacağım kahveyi bu sefer.
Tamam söz. Şevkat arada bir telefon et de sesini duyalım.
Tabii tabii.
Hadi kızım.
Gidelim hadi.
Hoşça kal. Gel kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.